Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle ve borsa inceleme videosuyla karşınızdayız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sasa Polyester şaşırtmadı. Gündemin kötü olmasıyla beraber birçok BIST 30 hissesinin de böyle geri çekilmeler yaşaması çok normal. Zaten Sasa arkadaşlar burada şu an koyu yeşil olarak gözüküyor indikatörlerimizden dolayı. Şurada şunu kapatırsam şuradaki kırmızı mum görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kırmızı mum bu düşüşün habercisiydi. Bir durumda da ufak ufak bahsediyordum. Ama ve lakin dinleyene, anlayana kaç kişi anladı, kaç kişi buna göre işlem aldı bilmiyorum. Bundan dolayı arkadaşlar düşüşleri normal karşılıyorum. Böyle 4 noktalarına geldiğinde destek alır diye düşünüyorduk. Fakat bugün biraz daha böyle free fall, serbest düşüş şeklinde biraz daha düştü arkadaşlar, beklenmedik bir şekilde. Hala güçlü bir desteğimiz daha var. 3.77 ile 3.65 arasında arkadaşlar. Ondan dolayı buradaki desteği biraz daha böyle baskılı şekilde, yani buralara adım atar, yani 3.65'lere geldikçe mantıken destek alıp tekrardan ivmelenmesini bekleyeceğiz. Diyecek bir şeyimiz yok. Kogranit 5.49 yoluna tam gaz devam mı ediyor? 5.72'leri de gördürmüşler. Ya bura biraz karar verme süreciydi. Bu karar verme sürecinden sonra tekrar atılım yapıp böyle yoluna devam edecek gibi bir mum yayması arkadaşlar gayet güzel. Şuna satıcılı mum çubuğu denemez zaten. Şu da aynı şekilde. Hani iğnesi biraz fazla uzun diye düşünebilirsiniz. Ama ve lakin Kogranit'te bozulma yok gözüküyor. Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Geriye baktığımızda da çok majör bir şeye de girmiş bulunmakta. 5.72 ha 0.382. Ben zamanında buna bir çalışma yapmışım arkadaşlar. Bu çalışma da daha nasıl desem size 1.17'den bir çalışması, 1.17 civarında bir çalışma. Ha 0.382 neden takılmış diyorum. 5.72'ye. Yani bu yüzden takılmış. Demek ki 5.72 bizim yeni bir direncimiz mi? Çekelim abi oraya da bir direnç. Şöyle bir 5.72 direncini de çekelim. Buraya geçip geçemeyeceğine tekrardan bakarız. Ya ama ve lakin dirençleri teker teker kırıyor Kogranit. Dikkatimi de çekmedi değil ama 0.382'ye geldiği için de bir miktar sanki hedefini tamamlamış gibi gözüküyor. Niye teknoloji 33.5? Yani diyecek bir şey yok. Şuraya falan da değdirmediler ufak bir şekilde. Yani değerse 40 bölgelerine sert bir atak gelir. Niye teknolojiden zaten öldürücü fiyatlar da gördük ama sert ataklarla tekrar kendini toplayabiliyor. Arkadaşlar maalesef ki zamanda çok primlenmiş hisseleri böyle daha da gidecek umuduyla alanlar şu anda karalar bağlamış ya da satmadıysa da çok büyük bir zararı olan arkadaşlarımızdır. MİE Teknoloji'de zaman zaman çok güzel fırsatlar verse de hani beklentide çok da kazandırmayan bir hisse arkadaşlar. Yani bekleyerek çok kazanabileceğiniz bir hisse değil. Doğru yerde doğru zamanda almanız gerekiyor. Hani buradan alıp şuradan satan alama geçemezsiniz arkadaşlar. Maalesef beklemek borsamızın hiç de iyi bir sonuç vermediğini görüyoruz. MİE Teknoloji tabii çok önceden tutuyorsanız hala kârdasınızdır. Ona bir şey demiyorum. Ama ve lakin yakın sürede alıp yukarılardan da aldıysanız bu biraz sizi üzücü olabilir. Şurada bir ret onayı da gelmiş. Ufak bir iğnesiyle beraber 35 lira deneyip geri de çekilmiş arkadaşlar. Biz artık nereye bekleyeceğiz? 32 bölgelerini destek bekleyeceğiz. Burada çalışmadı. Yani görünüm kötü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gesan 39.60 ölü bölge diye tabir ettiğimiz o gri bölgede hala devam ediyor arkadaşlar. Zamanında şuraya bayağı bir kullanıp sert ataklar yapıp şöyle güzel de prim yarattığı da oldu. Bura nereymiş mesela? 40'tan 56-57'lere doğru. Ama ve lakin burada biraz daha süründürebilir. Ama haber gelirse de haber veya iyi haber, iyi haber diyorum. İyi bir hacim gelirse de şöyle sert bir şekilde 43'lere kadar dener. Ama şu anlık görünümü yatay ve düşüş gibi gözüküyor. Hatta düşüşlerde 38.90'lara kadar varabilir. Çimsa 44.5. Arkadaşlar Çimsa'nın SAS indikatörüyle beraber neler yaşadığını görüyoruz zaten. Buralarda biraz daha fazla prim üretiyordu düşse bile. Ama ve lakin bu kanal biraz daha daraldığı için arkadaşlar kritik seviyelere doğru geldi. Yani 43.62 benim için güzel bir seviye. Hani alın satın tutun tavsiyesi demem. 43.62 neleri kapsıyor? İki siyah çizgi arasını kapsıyor. Bu bir. Şuradaki yeşil bölgenin zaten üst kısmı. Bu iki. 43.62 değil de 200 günlük hareketli ortalamaya da inebilirse 43.46 orası da süper. Oraya bir temas edip ufak bir destek alma yoluna gidebilir. Çimsa'nın da zamanında çok güzel düşse bile tekrardan çıkmasını bilen bir hisse olduğunu görmüştük. Cante 1.58 arkadaşlar maalesef şuralarda size tehlike çanları çalıyor demiştim. Hareketli ortalamalar bir bir geri gelmiş. Şurada değişik bir mum atmış. Bu mumun amacı birilerine mal aldırmak arkadaşlar. Yani 1.74, 1.75'ten mal alanlara kakalamak. Maalesef buradan hani mal aldıysanız sevinçlisinizdir. Buradan alan pek sevinçli olmayabilir. Çünkü hisse düşmeye başlamış. 1.58'lerde çok güzel bölgeler demiştik. Zaten buralara kadar çok rahat düşebilir demiştik. Buraların altında takılmaya devam ederse yaklaşık 1.50'lere kadar da bu destekler sarkabilir aşağı doğru arkadaşlar. Yani düşüşler devam etme yönünde olabilir. Ve flap. O kadar konuştuk arkadaşlar. Hatta bu şey Nasıl desem bu borsa hani isimlerini yazıyorum ya bu hisselerin. Acaba bugün flap günü mü diyeyim? Böyle farklı bir değişik başlık mı atayım? Arkadaşlar flap'ı detaylıca incelemiştik. Çizgilerimizi çektik. Zart surt yani. Buna teknik analiz derseniz deyin. Burada zorlamaları görmüştük. Burada 7.20'nin altılarını çok da altına indirmiyorlar demiştik. 7.10 bölgesi 7.09 bölgesinden çok güzel bir dönüş yakaladı. Mesela bu kapanış olumsuz olmasına rağmen arkadaşlar şu da mesela kötü bir mum olmasına rağmen 3 gün sonra böyle kocaman bir tavanla bizi karşıladı. Flap'ın böyle yapması normal. Hani alt pazarda olduğu için hani bir günlük işlem şeyi var. Hani bilirsiniz aldığınız hisseyi satamıyorsunuz. Akıllarda bir soru işareti var. Hani tahta yapıcı tekrar aşağı baskılayıp milleti böyle nasıl desem galyana getirip şuradan bir destek aldırır mı tekrardan? O akıllarda bir soru. Piyasada bir haber göremedim flap'la alakalı ama bugün gayet alıcılar çok olduğu için tavan kapattı arkadaşlar. Retest yaparsa falan hani 7.5'lar, 7.40'lar, 7.50'ler biz ne diyelim ona? 7.40 diyebiliriz. 7.40'a doğru bir destek falan yaparsa ama tavandaki hisseye de böyle denmez ki ya. Garip neyse. Olursa işte böyle ters giderse durumlar arkadaşlar 7.40'a bir retest yaparsa muazzam olur yani gerçekten. Borusan 350 eksi 2.78. Yani retest mi testi göz ardı edersek arkadaşlar şu anlık hareketli ortamlar zorlayacağı belli. 8.32, 8.89 ve şöyle bir kırmızı düşen var arkadaşlar burada. Kırmızı düşene göre de 10 liraya kadar sanki önü açıkmış gibi gözüküyor. Eğer gerçekten bir şeyler değişirse. Borusan arkadaşlar 350 kitap gibi ilmek ilmek dokuyorlar. Yükseltiyorlar. Yükselttikleri yer neresi? 200 günlük hareketli ortalama. İğnesini atıp aşağı düşürüyorlar. Şurada kocaman bir boşluğumuz var. Hemen bahsedelim. 327,5'lar ve 348,5'lar civarında. Buraya rahat paşa paşa getirmişler. Burayı savunuyorduk zaten. Şu yükseliş öncesi de burayı savunuyorduk ama işte 2-3 gün boyunca bir haber gelmişti arkadaşlar. O haberle beraber yükselip haberi sattılar. Bu kadar basit. Bunun yükselişin sebebi bu. Yoksa borsanın böyle tutup kalkıp tekrardan rally yaşayacağını falan ben düşünmüyorum. Çünkü zamanında o rallileri yaşadı yani. Gayet gayet yaşadı. Astor Enerji 92.35. Arkadaşlar ben şurada da 10 gün 15 gün önce de burada diyordum. SAS indikatörü yeni gelmeden önce de diyordum. Şurada da diyordum. 91-90 bölgesi daha böyle güvenilir bölge. Ayağı zemine basan güçlü bir destek diyordum. Yani zaten oraya getirdiler sayılır. 91-90 bölgesi mantıken adam akıllı bir destek. Ama hani fazlaca prim yapmış olduğundan dolayı 85 lira kadar da sarkabileceğini de şuraya not edelim. Hatta add text'ten şuraya yazalım arkadaşlar. 85 desteğine kadar sarkabilir. Astor'un arkadaşlar böyle bir durumu var.
Evet arkadaşlar, tekrardan devam edelim. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Buraya not aldım arkadaşlar. Eğer ki 85 desteğine falan inerse de bunu yanlış yapmışız bu arada. Şuraya kadar çıkaralım. 85 desteği tam böyle ayarlayamamış olabilirim ama şuradaki iğnenin ucuna koymaya çalıştım arkadaşlar. 85 desteğine kadar da sarkmalar yaşayabilir. Mantıken indikatör burada 90-91'i savunuyor ama ben 85'te not ettim. Alfas'a geçelim ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Arkadaşlar Alfas ölü bölgede devam ediyor. Burada dün güzel bir prim üretmiş. Değişik bir galiba hacim gelmiş olabilir. Tam bu mumun nasıl oluştuğunu bilmiyorum. Hacimi de şu an çalıştırmaya gerek yok. Flap'ta da görmüştük arkadaşlar. Hani böyle ölü bölgede arkadaşlar böyle hani yukarı gidip aşağı gelmeler çok yaşanabilir. Ama bu yukarı gidip aşağı gelmelerin neresinden alıp neresinden sattığınız önemli. 44-64 bölgeleri ne yakın aldıysanız gayet iyi ama hani 48-30'larda da birileri satmış arkadaşlar. Birilerine mal kakalamışlar. Hani bu silkeleme hareketini, bir git bir gel hareketini arkadaşlar mal toplamak için yapıyor olabilirler. Keza Flap'ta 3 kere çizgi çekmiştik. Çizgi çekmiştik derken hani göstermiştik. Hani bol iğneli, bakın düşmüş bol iğneli. 2, 3, 4 geri çekilişler falan fark etmez arkadaşlar. Yani bu silkeleyişler, aha bu da mesela ters bir iğne hareketi. Aşağıya bayağı indir, sonra yukarıda kapat. Ya bunlar oluyor. Bunlara aldanmayın. Ne kadar süreceğini bilemem ama Alfas da hala benim gözümde bu yatay bölge kırılmadığı sürece, 44-60'ların falan aşağısında kapanmadığı sürece bu ölü bölge gayet güzel bir destek olarak çalışır gibime geliyor. Ümitler hala Alfas için var ama dediğim gibi tekrardan böyle aşağı doğru kendine bir destek bulmaya falan çalışıyorsa Alfa Solar'da da bayağı bir hani kötü yorum yapabiliriz. Şu anlık bu gri bölgeyi korudukça Alfas güzel bir destek almış gözüküyor arkadaşlar. Ölü bölge, şöyle bölge, bölge, bölge ama borsada da bir psikoloji var arkadaşlar. Kimsenin düşünmediğini düşünenler para kazanıyor. Para kazananlar da genelde bizim borsamızda yüzdelik olarak baktığımızda arkadaşlar az bir kesime hitap ediyor. Maalesef bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Çoğu kişi para kaybettiğinde burada biliyoruz. Çünkü yanlış hissediler. Hala düşen trendde olan hisselerdedirler. O yüzden para kaybediyorlar. Ama ve lakin nereden alıp hani satılacağını bilseler bu işler yoluna girer maalesef. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Biraz öğüt verir gibi bu tarz video yapmaya çalıştık. Biraz da uzun oldu. Kusura bakmayın. Buraya kadar izleyenler için de bir teşekkür etmek gönlümüzün borcudur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.